Kıymetli Müftülük Web TV izleyenleri, yeni bir Dini Kavramlarımız programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağımız kavramımız ibadet. İtaat etmek, boyun eğmek, kulluk etmek, tevazu göstermek, ilah edinmek gibi anlamların yanında dini anlamda mükellef insanın nefsinin arzusu hilafına, yani tersine Rabbine tazim için yaptığı fiil ve niyete bağlı olarak yapılmasında sevap olan ve Allah'a yakınlık ifade eden şuurlu itaat anlamına gelir. İbadet edene abid, ibadet edilene mabud ve ibadet edilen mekana da mabet denilir. İslam'da ibadet, insanın yaratılışının asıl gayesi ve imanın zaruri bir sonucudur. İbadet, boyun eğmenin, itaat etmenin, saygı göstermenin ve kulluğun en son noktasıdır. Kur'an'da Allah'a ve Allah'tan başkalarına da ibadetten söz edilmiş olup 82 ayette Allah'a ibadet kavramı kullanılmıştır. Kur'an-ı Kerim'deki ilgili ayetlerde insanın Allah'a ibadet için yaratıldığı, bütün peygamberlerin kendilerinin Allah'a ibadet ettiği gibi insanları da Allah'a ibadete davet ettiği ifade edilmiştir. Yine Kur'an'da hem ey insanlar hem de ey müminler hitabı ile Allah'a ibadet edilmesi emredilmiş ve ibadetin de ihlasla ve ona hiçbir şeyi ortak koşmadan yalnız Allah'a yapılması istenmiştir. Aziz izleyenler, Kur'an-ı Kerim'de ibadet kavramının tevhid, itaat, dua, boyun eğmek, iman ve salih amel, Allah'ı tesbih ve secde, Allah'ı bilmek ve tanımak gibi geniş bir anlamı vardır. Dolayısıyla Kur'an'da ibadet kavramı Allah'ın varlığını ve birliğini ikrar etmek, kitap ve peygamberlerini doğrulamak, Allah'ın razı olduğu şeyleri yapmak, Allah'ın hükmüne razı olmak, nimetlerine şükretmek, musibetlere sabretmek, insan haklarına saygı göstermek, onlara şefkat ve merhamet etmek gibi iman, ahlak, namaz, hac, zekat, oruç, cihat, evlenme, boşanma, helal haram, miras, ticaret, ahde vefa, yemin, kefaret ve benzeri İslam'ın bütün ahkamını uygulamayı, emir ve yasaklarına riayeti ve Allah Celle Celaluhu'nun sınırlarını korumayı ifade eder.
Aziz kardeşlerim, uygulama itibariyle ibadetlere baktığımızda dört kısma ayrıldığını görürüz. Bunlardan birincisi iman, ihlas, niyet, tefekkür, marifet, sabır, takva, havf ve reca gibi kalbi ibadetlerdir. İkincisi ise namaz, oruç, dil ile zikir, tesbih, tehlil, tekbir, tahmid ve dua, ana babaya iyilik, insanlara iyi muamele ve sıla-i rahim gibi vücut azalarıyla yapılan ibadetlerdir. Üçüncüsü ise zekat, sadaka, yakınlara ve fakirlere yardım, Allah yolunda infak gibi mal ve servetle yapılan ibadetlerdir. Dördüncü olarak ise hacca gitmek, malı ve canı ile cihad etmek gibi hem mal hem de bedenle yapılan ibadetler olmak üzere dört kısma ayrıldığını görürüz. Bütün bu anlattıklarımıza bağlı olarak değerli kardeşlerim, bir amelin, davranışın ibadet olabilmesi içinse öncelikle kişide iman, niyet ve ihlas olması ve ibadetin de İslam'a uygun olması gerekir. Sonuç olarak ibadetler imanın görüntüsü ve koruyucusudurlar. İnanan insanı ruhen olgunlaştırır ve günlük hayatının düzenli olmasını sağlarlar. İbadetler kalplere Allah sevgisini ve korkusunu yerleştirir, her türlü kötü düşüncelerden arındırır. İnsandaki sorumluluk duygusunu arttırıp dürüstlüğe sevk eder. İbadetlere samimi olarak devam eden müminler daima Allah'ın emirlerini yerine getirir, yasaklarından şiddetle kaçınır, alçak gönüllü, güler yüzlü ve tatlı dilli olur ve güzel ahlakla bezenir. Neticede ibadetler inanan insana Allah'ın rızasını, hoşnutluğunu, dünya ve ahiret mutluluğunu kazandırır. Yeni bir kavramda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.